Merhaba arkadaşlar, sizden gelen soruların çözümünde bir enerji sorumuz var. Şekil birdeki rayın K noktasından serbest bırakılan M kütleli cismin izlediği yörünge şekildeki gibidir. L noktası etrafında serbestçe dönebilen rayın L M bölümü şekil ikideki gibi bir miktar eğildikten sonra K noktasından iki M kütleli cisim serbest bırakılıyor. Buna göre cismin bir, iki, üç, dört, beş nolu yörüngelerden hangisini izleyebilir? Bakın burada bir enerjinin dönüşümü var arkadaşlar. Korunumu var. Bakın diyoruz ki şurasını biz referans kabul edersek K noktasına cismin sahip olduğu enerji M G H kadar. Peki bu cisim, bakın bu cisim bu şekilde bükülmüş. Bakın bundan sonra buraya kadar çıkmış. Peki bu cisim buraya kadar çıkarsa burada sahip olduğu potansiyel enerji M G H değil midir? Peki burada bir şeye dikkat edecek olursanız cisim ne yapar? Bakın kütleden bağımsız hareket ediyor. Demek ki aynı H yüksekliğinden bırakılmış ve bu cisim aynı H yüksekliğine kadar çıkmış. Ve burada hava sürtünmesi de ihmal edilmiş bakın. Şimdi gelelim buna. Buradaki sistemde K noktasında cismin yüksekliği H olsun. Peki H noktasında bu cismin neyi var? iki tane M G H'lık bir enerjisi var. Peki bu iki M G H'lık enerjinin korunması gerekiyor. Peki bu beş gibi ne yapamaz? Olamaz. Niye? Çünkü beş gibi olabilmesi için daha büyük bir enerjiye ihtiyacı var. Yani bir defa bu cisim bu yüzeyin üzerine çıkamaz. Peki bu cismin hareketi dört gibi olabilir mi? Bakın dört gibi de olamaz. Neden? Çünkü dört gibi olabilmesi için başlangıçta sahip olduğu iki M G H kadarlık bir enerji var. Peki dört gibi olduğu zaman dörtte ne var? Bakın bir iki M G H var. Bir de yataydaki bir bölü iki M V karelik bir yatay hızı var. E o zaman iki M G H iki M G H'e dönüştü. E nerede bunun bir bölü iki M V karelik hızı? Olmaz. Demek ki bu cisim dört gibi de bir yörünge izleyemez. Peki bu cisim ne yapabilir arkadaşlar? <clears throat> üç gibi yörünge izler. Neden? Çünkü bir defa sistem kütleden bağımsız hareket ettiğine göre buradaki enerjinin çok az bir kısmını, bakın H'tan az bir kısmını potansiyele harcar. Geri kalan kısmını da kinetik enerjiye verip üç gibi bir yörünge izleyebilir. Peki buradan biz sistemin sürtünmesiz olduğunu anladık. E o zaman bir gibi gelip de buradan geri dönmesi de nedir? Bunun imkansızdır. E buraya çıkan bir cisim bak iki gibi de gidemez. Neden? Çünkü buradan geldi. E buraya çıktıktan sonra burada bir enerjisi var. Artan bir enerji var. Bakın bu kadarlık bir enerjisi artmış. E bu kadarlık bir enerji artan bir cisim o zaman böyle fırlayıp gitmesi gerekir. Ama burada ne yapmış? iki gibi serbest düşme hareketi yapmış. iki gibi de gidemez. O halde bizim doğru cevabımız üçtür.